Sevgili balıklar merhabalar. Venüs'ün tarot gezegenine hoş geldiniz dostlar. Evet, gurur duyuyorum kendimle. 12 burcu da bitiriyor duruma gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Vakitsizliğimden yakınıyorum ben de. Nasıl geçti 2020 yılınız sevgili balıklar? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim duygu yüklü gemilerim, sevgili balıklarım. Bakalım 2020 yılı aşk hayatınızla ilgili neler söyleyeceğiz tarot öngörülerimizle. Venüs'le Tarot arkadaşlar, Instagram adresim. Tabii ki orada daha çok paylaşım yapıyorum. Çok yoğunum. O yüzden YouTube'a fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Orada hemen hemen her gün paylaşımlar yapıyorum. Daha fazla bilgiler veriyorum. Çekilişler yapıyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Faydalanmak, takip etmek isterseniz Venüs'le Tarot Instagram adresi. Peki sevgili balıklar, musmutlu bir 2021 yılı diliyorum sizlere de. Sevgili balıklar, gelgitli bir ilişki yaşıyorsunuz. Ocak ayında aşk üçgeninde misiniz siz de? Ya da Ocak ayında üçüncü kişinin varlığını duyabilirsiniz. Bir üzüntü içerisine girebilirsiniz. Bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz diyor. Aa, ne oldu ya böyle? Son burcu güzel kapatayım dedim ama dur bakalım, toparlarız toparlarız. Ben öyle felaket tellallığını sevmem. Aha, toparlarız dedim. Aşıklar kartı geldi yalnız. Evren, sistem duydu benim sesimi. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla video istiyorsanız, eğer açılım istiyorsanız benden oradaki zil butonuna basmayı da unutmayın lütfen. Video yüklediğimde haberdar olmak istiyorsanız sevgili balıklar. Peki Ocak ayında eğer aşk üçgeni içerisindeyseniz zaten içindesiniz diyor. Değilseniz eğer, haberiniz yoksa Ocak ayında bunun haberini alacaksınız. Yani yılın ilk ayında iyi bir şey mi? İyi bir şey. Yani aldatılıyorsan bunu öğreneceksin diyor, öyle değil mi? Şubat ayında zaten bir ego yapacaksın bununla ilgili. Yani ben ne yapıyorum, nasıl bir ilişki içerisindeyim gibi bir içe dönüş yaşayacaksın ve haklılığın, yani haklıyım diye böyle böbürlene böbürlene de karşı tarafın burnundan fitil fitil getireceksin diyor. Peki barış var mı? Ayrıysan Mart'a kadar barış yok. Barışma yok, görmüyorum, ex partnerimi bekliyorum diyorsan Mart ayında yeni bir ilişki başlatabilirsin. Mart ayında eski sevgilin gelebilir diyor sevgili balık. Duygusal da bir ay olacak zaten Mart ayı, sizin güneşinizin olduğu da ay sevgili balıklar. Güzel bir ay. Nisan ayında ilişkinizle ilgili birden ani kararlar vereceksiniz. Sizin için iyi mi? Sizin için iyi olacak diyor. Çünkü Mayıs ayında ilişkide bir yükseliş görüyorum ben burada. Mayıs, Haziran aylarında ilişkide yükseliş ve aynı zamanda arkadaşlar Mayıs, Haziran ayında partnerle bir yolculuk, bir tatil de yapabilirsiniz diyor. Çok güzel romantik anlar sizleri bekliyor Haziran ayında. Temmuz ayında biraz kafanız karışacak diyor ilişkiye dair. Duygusal anlamda ama olumsuz değil. Sadece bir kafa karışıklığı. Hangi yolu izlesem de daha iyi olsa düşüncesi içerisine gireceksiniz. Burada çok fazla duygusal davranmayın diyor sevgili balıklar. Temmuz ayında. Ağustos ayında bitiş veriyor. Yıkılan kule çıktı arkadaşlar. Mars enerjisi hakim olacak diyor ilişkinizde. Lakin barışma var mı? Barışma. Yıkılan kuleden sonra zaten olumsuz bir kart çıkmaz. Hiçbir zaman daha kötüsü olamaz. Eylül ayında barışırsınız arkadaşlar ama bu sefer daha sağlam adım atacağınızı söylüyor kartlar. Daha önünüzü göreceksiniz. Daha hani böyle yumruğunuzu masaya vuracaksınız diyor Eylül ayında ve bir kutlamanız var aynı zamanda. Eylül ayında doğum günü olabilir, bir kutlama, bir arkadaşınızın düğünü, nişanı ve aynı zamanda sizin sözünüz nişanınız da olabilir diyor. Muhtemelen siz Ağustos ayında bir birbirinize gireceksiniz. Karşı taraf kendini affettirmek için yüzükle falan gelecek olabilir sevgili balıklar. Ekim ayında Ekim ayı biraz daha sakin geçecek. Biraz daha kendinize dinlenceye alabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Ekim ayında da biraz böyle kritik sağlıkla ilgili de sorunlarınız olabilir. Kısa bir süre yatabilirsiniz diyor. Ya da ilişkinizle ilgili tekrardan bir düşünmek için kendinizi geri çekebilirsiniz diyor. Ve Kasım Aralık yani süper çıktı arkadaşlar. Tamam, biraz yılın başına kalbi kırık olarak girseniz de yılı müthiş bir şekilde bitiriyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, Ağustos'tan sonrası süper sevgili balıklar. Şimdi Ağustos'a kadar da aslında fena. Ağustos ayınız biraz kritik. Kolektif adına bir açılım yaptığımızı unutmayın arkadaşlar. %100 uymayabilir. Yani illaki Ağustos ayında bir bitiş yaşayacaksınız diye bir şey yok. Burada almanız gerekenleri alacaksınız sadece. Anlaştık mı? Özel açılım istiyorsanız bana Venüs'te Tarot Instagram adresimden ya da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ben oraya bilgilerimi yazacağım açıklama kısmına zaten. Şimdi sevgili balıklar, Kasım ayında bir yolculuk ya da ilişkiyi bir üst aşamaya taşıma ve eğer diyor, şimdi bak burada Ağustos ayında bir bitiş var ya arkadaşlar, bu bitişten sonra evet aynı kişiyle barışabilirsiniz de farklı bir kişiyle hayatınıza sokabilirsiniz Eylül ayında. Anlaştık mı? Bu kişinin sizin ruh ikizi olma potansiyelinin yüksek olduğunu söylüyor aynı zamanda kartlarımız. Ruh eşi, ikiz ruh alevi olmanız olasılığınızın yüksek olduğunu söylüyor. İlişkiyi bir üst aşamaya taşıyabilir. Evet, Bir kutlama tekrardan olabilir ve çok tutkulu bir aşk yaşayacağınızı söylüyor aynı zamanda. Kasım Aralık ayında yılı harika bitiriyorsunuz sevgili balıklar. Beğendim. Çok beğendim. Bakalım sizin partneriniz hangi burçtan olabilir? Hava ve ateş ağırlıklı vermiş burada da. Hava grubu ve ateş grubu ağırlıkta vermiş kartlarımız. Güzel, beğendim. Takmayın kafaya. Biraz sıkıntılı bir Ocak ayı olabilir ama devamı güzel gelecek diyor. Allah'ın izniyle ben bilmem Rabbim bilir. Sevgili hocamın sözüyle kapatmak istiyorum. Musmutlu, aşkla dolu, sağlıkla dolu, mutlulukla dolu, mucizelerle dolu 2021 yılı diliyorum sevgili balıklar sizler için. Her zaman söylediğim gibi ışıkla ve aşkla kalın. Hoşça kalın.